Dünyanın en güçlü ve en güçsüz pasaportları. Dostlarım, pasaportta güç vizesiz gidebildiğiniz ülke sayısına göre belirleniyor. Dünyanın en güçlü pasaportu Japon pasaportu. Bakın şu kırmızı yer Japonya, vizesiz gittiği ülkelere bakın Japon vatandaşlarının. İkinci en güçlü pasaport Singapur'un yüz doksan ülke. Üçüncü de Güney Kore ile Almanya. Sonra İtalya, Finlandiya falan diye gidiyor. Şimdi gelelim dünyanın en güçsüz pasaportlarına. Yani dünyada en çok vize bu saydığım ülkelerin vatandaşlarına uygulanıyor. Suriye, Irak ve Afganistan. Afganistanlıların vizesiz gidebildiği ülkelere bakın. Irak'ta hemen hemen aynı şekilde. Suriye'de yine aynı şekilde. Tüm dünya haritası gri. Peki bir tarafta Japonya, Singapur, Güney Kore, Almanya, Finlandiya. Diğer tarafta Suriye, Irak, Afganistan, İran falan. Türkiye burada kendini nerede buluyor? Dostlarım, Türk pasaportu aslında güçlü bir pasaport. Türk pasaportunuz varsa yüz yirmi bir tane ülkeye vizesiz giriş yapabilirsiniz. Harita bu şekilde.